Büyükşehir Belediyesi olarak özel halk otobüslerimize destek veriyoruz. 400'ün üzerinde 409 adet özel halk otobüsümüz var. Geçtiğimiz yıl toplam 13 milyon destek verdik. Bu sene aldığımız kararla aylık bir sabit desteğimiz var, 5500 TL. İlaveten de meclisimizden aldığımız kararla aylık akaryakıt fiyatlarındaki fark neyse onu da ödeyeceğimizi taahhüt ettik. Geçtiğimiz ay ilaveten 1800 TL akaryakıt fiyat farkı ödedik. 5500 TL'de sabit ödememiz vardı. 7300 TL araç başı, otobüs başı desteğimiz oldu. Mart ayında ise toplam sabit ve akaryakıt fiyat farkı desteğimiz 14.600 lira araç başı. Toplamda 5 milyon üzerinde bir destek yapıyoruz. Eğer akaryakıt fiyatlarında farklı bir artış olmadığı müddetçe yıllık desteğimiz de 60 milyona çıkmış olacak. Buna da Kahramanmaraş modeli diyoruz toplu taşımada. Bu son derece önemli. Türkiye'de de bu alanda en fazla ve en kapsamlı destek yapan büyükşehir belediyeleri arasında yer alıyoruz.
Başkanımın söylediği gibi Kahramanmaraş modeli dedik. Yakıtlar biliyorsunuz bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı olağanüstü arttı. İşletme maliyeti yükseldi. Bu sebeple başkanımızın bir taahhütü sözü vardı. Yakıt desteği zaten 5500 lira öteden beri bir destek alıyorduk özel halk otobüsleri olarak. Baktığınız zaman Şubat ayında 1800 lira, Mart ayında da yakıtlar daha da yükselmişti. Mart ayında da 9100 lira farkı olduğu zaman yani 14.600 lira bir fark. Biz bu manada tüm esnaflarım adına teşekkür ediyoruz.